Kötü bile olsa deme, dur bir daha yapayım.
Ha, tamam bir daha yap neyse. Acı yemeyiz. Bu biraz şeyli oldu ya.
Bir şey olmaz.
Şöyle. Şöyle biraz daha boca edelim. Yiyenlere afiyet olsun.
Hindistan cevizin var mı?
Var.
Devam et. Devam et. Tekrar başlatıyorum sen.
Tamam.
Heh. Şeye koyarak dolaba koy tekrar.
Aynen.
Tatlılarımız hazır arkadaşlar. Çayımız da hazır. Komşumun ellerine sağlık. Döktürmüş yine.
Aynen.
Arkadaşlar görünmek istemiyorlar. Saygı duyuyorum. Bizlere afiyet olsun. Öyle bir kısa video olsun bu seferlik. Çay saatimiz komşularla. Yorulduk arkadaşlar. Ev taşıdık, bulgur kaynattık. Kendimize ödül. Tatlı ve çay. Bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Görünmek istemiyorlar. Saygı duyuyorum. Ellerine sağlık komşularımın. Görüntüsü çok güzel arkadaşlar. İnşallah lezzeti de güzel olmuştur. Eline sağlık canım. Allah razı olsun.